Merhaba arkadaşlar, Harika T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere plastik pet şişe ile sulama tekniği göstereceğiz. Öncelikle beş litrelik plastik pet şişemizde videoda görüldüğü şekilde dengeli eşit bir şekilde işaretleme yapıp bu işaretleme yaptığımız yerleri matkap veya yorgan iğnesi ile delik açacağız. Kimisi alttan delik açıyor, kimisi bu şekilde yandan delik açıyor. Biz yandan delik açmayı uygun bulduk. Bu şekilde sulama tekniği göstereceğiz. Matkabı kullanarak deliyoruz. Delikleri açtıktan sonra içine suyumuzu dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi deliklerden sular çıkmaya başladı. Üstteki kapağı kapattığımız zaman bu su akma işlemi duruyor ve yavaşlıyor. Pet şişemizi ağzına kadar doldurup kapağını kapattık ve su akma işlemini durdurduk. Leğenimizde görüldüğü, görüleceği üzere bir çatlak var. Oradan su akıyor zaten. Şimdi toprak ekleme işlemine girdik. Bahçeden topladığımız toprakları leğenimize bu şekilde dolduruyoruz.
Ekeceğimiz fideye göre toprak seçimi önemlidir. Biz bu toprağa kabak ve karpuz ekeceğiz. Sulama tekniğini izlemek amacıyla karpuz ve kabak fidelerini burada nasıl sulandığını izleyeceğiz. Daha sonra biz karpuz fidelerini başka derin bir kaba, saksıya ekeceğiz. Şimdilik böyle deneme amaçlı ekiyoruz. Daha önceden çekirdekten filizlendirdiğimiz karpuz fidelerimizi leğenimizdeki yeni sulama tekniği ile buluşması için ekiyoruz. Gördüğünüz gibi toprağı farklı. Bu toprağı biz marketten aldık. Humuslu toprak diye geçiyor. Saksımızdaki bütün toprağı leğenimize ilave ediyoruz.
Kabak tohumlarını gördüğünüz gibi çekirdekleri deneme amaçlı iki tarafa ekiyoruz. Öncelikle bahçemizde bulunan depomuzun üzerine leğenimizi yerleştirdik. İklim bu sıralar biraz serindi, o yüzden bu tercihi yaptık. Havaların sıcaklığına göre buradan leğenimizi kaldıracağız. Suyumuzu ağzına kadar doldurup kapağını kapatıp bakalım bu su kaç gün gidecek. üç gün sonra beş litrelik plastik şişemizdeki suyun durumu bu şekilde. Biz deneme amaçlı iki buçuk litrelik pet şişeyle biber fidesi ektik. O da sağda görüldüğü şekilde. Şimdilik burada fidelerin gelişimini izleyeceğiz. Sulamanın ne kadar faydalı olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, on beş gün geçti. Biberler bu şekilde. Gelişim biraz yavaş oldu. Burada ise kabak çekirdeklerinin ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz. Bunlar karpuz tohumu. Bu kabak fidesi. Karpuzların kökü daha derine uzadığı için daha derin bir saksıda karpuzlarımızı yetiştireceğiz. O yüzden karpuz fidelerimizi buradan alıp derin bir saksıya dikeceğiz.
Sıcak havanın artmasıyla birlikte fidelerimizde e, bozulmalar meydana geldi. Dolayısıyla ortamını değiştirip daha nemli, daha serin bir ortama taşıma kararı aldık. Görüldüğü üzere bahçemizde bir boşluğa beş litrelik pet şişemizle birlikte kabaklarımızı koyduk. Yanına biber fidelerimizi koyduk. Burada artık büyümelerini izleyeceğiz. Taşıma esnasında pet şişedeki su azaldı. Biz her ihtimale karşı su ilavesi yaptık.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu ve benzeri videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.